How about you, chicken shit? That you couldn't hit me with a shotgun from 2 steps away.
Herkese selamlar. Evet, adam bizi bir düelloya davet etti.
All right, loudmouth. Let's see how good you really are.
Well, let's get to it then.
Madem düello istiyorsun canım, hallederiz. Düello böyle yapılır.
And there we go.
Düelloya düello. İyi günler. Evet, herkese tekrardan yeni bölümden selamlar. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu deminki arkadaşımız şu an karşıda yatan. Bu arkadaş da düello yaptı. Bunu bitirdi. Bize de sordu, düello yapar mısın? Başka meydan okuyabilen var mı diye. Bakayım. Gitmiş yani. Evet. Neyse. Sana kalan tarafta başarılar. Evet. Şimdi şu bir ara demiştim yani. Bu Valentine kasabasında doktor bir işler çeviriyor diye. Önce bir ona bakacağız. Onu unutmadık. O Valentine'daki doktor arkadaş bir işler karıştırıyor. Şimdi ona bir bakacağız.
Come on, is this girl to put a smile on your man's face?
Ona silah soruydu. Arka kapıyı açtıracağım. En son orada O'Driscoll'ları görmüştüm.
Guaranteed. Welcome back. Something slip your mind before?
Zaten seriyi izleyen varsa biliyordur. O'Driscoll bizi kaçırdı, başımıza çok korkunç şeyler getirdi. Şimdi doktor amca gel bakalım. Sen unuttuğum neyimi zannetme sakın seni.
Yeah, this will sure blow the cobwebs out.
Neredesin sen? Aha da burada.
That'll be the end of that.
Şimdi seninle tatlı tatlı konuşacağız. Sen bana o kapıyı açacaksın.
Mister.
Decided you can show your face here again by now, huh? Don't get up to any mischief in here.
Ha, hatırladın yani.
Hey, put that damn gun down!
Let me into that back room of yours right now.
Sir, please, you don't want to get involved with them, I promise you.
Evet. Aç aç.
You make them open up, or you're a dead man.
Aç.
Hey, open up. It's me. I brought some food and whiskey for you fellers.
Yeah, it's only the doc.
Aç aç, göstereceğim doktoru.
Don't try anything funny.
Put it on the table. You can see we're in the middle of some business here.
Looks like a nice little business you got going back here.
Get him, boys! Crash!
Lan çok boktan bir yerdeyiz var ya. Niye böyle bir şey oldu abi şimdi? Burayı açınca ne? Okla mı öldürecektim ya?
Shit. Don't move.
Ne olacak şimdi? Harbiden salakça bir hamleydi bu. Ama şu kutuya ulaşmam lazım da boku yiyeceğiz muhtemelen.
What the hell happened here?
Oğlum herif dibimde lan. Vallahi dibimde, sıçar ağzıma var ya. Hadi. Hadi aptal gibi davran ve defolup git buradan. Şu an beni görmüyor.
Hey, stand down. Hands in the air. Who's gonna get that man?
Siktir, gördü.
Shots fired!
Ben sıçtım ya. Ben büyük sıçtım bu sefer ha. Beni buradan çıkartmazlar ha oğlum. Ben bittim. Ben vallahi bittim. Ben boku yedim ha şu an. Ay sokuyum ya. Çoktan başladık bölüme. O'Driscoll'ları hallettik de. Tiplere bak. Şurada kasayı da patlatmam lazımdı. Nasıl olacak? Tutuklanacağız oğlum muhtemelen ya. Aha sıkıyorlar.
Belki unuturlar diyeceğim de herifler içeriden patırtıyı duydu. Ön kapıdan koşarak çıkabilir miyim? Geliyor. Nereye çıkacak? En azından buradan orayı görüyor. Da birden koşarak çıksam önüme çıkarlar, uçururlar beni. Burada kasa mı var? Şuradan şu kapıya çıksam, yani şu duvara. Burada nerede kasa varmış oğlum ya? Oğlum herifler dolaşıyor, kesin girecekler içeri var ya. Bunlar kanun adamı var ya, haşlarlar beni ha burada. Geliyor vallahi geliyor. Ah. Duvarın arkasını nasıl hesap ediyorsun ya?
It's time. Drop them.
Gelme. Gelme.
God damn it!
Oh, let's take him!
Gelme işte.
This'll learn you. Obey the law!
Gelme de öldürmeyin bak. Israr etmeyin koyayım ya. Yapacak bir şey yok. Çıkacağız abi. Çıkmazsak burada öleceğiz.
Shoot the goddamn bastard.
Siktir. Salak doktor da ölmüş zaten.
We're gonna let you rot on the outskirts of town.
Benim atına çağıramıyorum buraya. Herifler yağdırıyor ya.
There, it's him. Shoot the asshole. He's the bastard.
Oğlum şerif de tam çıkınca solda ya.
It's them. No need for saving bullets.
Go, we got him!
Over here, it's them. That's our man.
This whole town's gonna dance a jig on
They're here. Time to drop them to the ground. What the hell? It's them.
Vay şerefsiz. Lan nereye koyuyor mermiyi? Lan ben onu görüyorum da.
I'm gonna bury you.
Yapacak bir şey yok oğlum. Vallahi vuracağım geleni yaklaşanı yani.
Siz yukarıda mısınız lan? Salak mısınız oğlum siz?
Shit, he's here! Kill the bastard! Someone kill this asshole!
Gel buraya. Yürü. Amına koydum yürü.
Easy. That's a good girl.
Gelme. Gelme. Gelme.
Easy there. Damn.
Atım uzakta kaldı ya. Ulan inşallah pusuya musuya düşmeyiz ha. Lan düşmek sorun değil de. Kendi atımda değilim. Orayı da öyle bela kaza derken hallettik. O'Driscoll'lar çıktı içeri. Hayır benim ateş etmeme niye karışıyorsun sen ya? Açtırmışım, partiyi basmışım abi orada. Size ne ya? Ondan sonrası beni bağlar. İki adam vurduk diye hemen. İşin garip yanı o doktor da tam şerif ofisinin yanındaydı. Sıkıntılı yerdeydi yani. Ama mecburdum, oraya girecektim. Bir de bu şeyde var ha, Strawberry'de bir işler çeviriyor bir tanesi yine böyle bak. Bak bu ikinci bulduğumuz. Biri burada bir işler çeviriyordu. Öbürü neredeydi lan? Öbürü onu da bulduyduk ya. Bak unuttum ya. Yerini hatırlıyorum.
Will you quit with that damn Mexican garbage?
Yeah. Keep clear, we got a dangerous foreigner here.
Sakin ol dostum. İşim olmaz sizde bu sisli puslu havada.
Okay, girl.
Tek derdim şu belalı havada evime ulaşabilmek.
Yeah, you're all right, girl. All right, girl.
Kurttan kuzudan iki ayaklı her şeyden uzakta.
There we go. Yeah, you're okay, girl.
Bir an önce başımıza bir iş gelmeden gidelim kampa.
Yeah.
Silahlar da atta kaldı. Atım nerede oğlum benim? O kendi kendine. Gel artık gel. Orada ne alt ediyorsun ya? Ama bu havada sen dur oğlum dur. Dur. Al hadi al. Sen benim bu kadar kahrımı çektin ya.
Here, girl.
Hadi bak.
Sen bekle, tamam mı? Evin içine girmeyi planlamıyorsun inşallah. Oğlum eve girer girmez Seydatlar mı var? Yok yok yok. Ben bir eve gireceğim önce. Sadie ile sonra sabah olunca konuşacağız.
Hey, Arthur.
Selam nene. Ah. Silah dolabı. Uyuma hakkımız yok mu acaba? Öğrenebilir miyim? Uyumak istiyorum. Abicim uyu uyu. Lan oğlum herkes uyuyor. At artık gelir misin? Oğlum üstümde tüfek yok la. At yok.
How you doing, Mrs. Adler?
How are you? Been quite a journey since I joined you fellas.
Yes.
And now you and Dutch have joined high society. My Lord above.
Yeah, it seems so.
I think my days in polite society are over.
Well, I just saw Bill Williamson at a party at the Saint Denis's mayor's house. If he can do it, anyone can.
You get any leads?
Yeah, I think so.
You know so, Arthur Morgan. Come on. We need to talk. Miss Sadler, will you excuse us?
When you gonna let me come robbing with you, Dutch?
My lord, a few more like her, we could take over the whole world.
Yeah. A few more like her, there wouldn't be much of a world left.
Yes, perhaps. Now, the trolley bus station. I went down there. I took a look at it. I think we can hit it.
I ain't never robbed in a city before.
Well, you leave the planning to me. You'll ride with me.
Always. Is it just you and me?
No, we'll need one more, I reckon.
I say Lenny.
Not Micah.
Well, that depends if you want a massacre or a payday.
No, I wish that there was something I could do to make the two of you get along better.
Well, that's easy. Make 'em change.
Very funny. What is that?
O ne lan? Karen'ın başını kesip yollamışlar oğlum, bu ne?
What the hell have they done? Look, there in the tree line. Everybody take cover!
Bu çocuğu O'Driscoll'lar. Bu çocuğu.
O'Driscoll boys are coming! Women and children inside! Rest of you, hold your ground!
Oğlum Abigail'le şey orada lan.
Arthur, they need help.
Lan köpekler.
Arthur, go on! Damn crap.
Come on, damn Driscoll.
Şerefsiz hayvanlar.
Hold in here. Stay away from the window.
Kapat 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 sen lan, kapat lan. Kapat, ananızı belleyeceğim.
Get inside fast. Come on, quick. Don't let anyone back through that door. What's happening out here? Everyone okay? Just get down and try and hold them off.
Şerefsiz köpekler.
They're right in.
Oğlum bu ne lan?
Well, now he's in there. He's safe.
Shit,
Ah!
We weren't ready!
So this where you
Oh, son of a bitch! There's so many of them!
Oğlum bu ne böyle? Yok mu lan dinamit? Lan köpekler.
Like the O'Driscolls that sent you?
We're getting overwhelmed! Fall back to the house!
What the hell? What in God's name is going on? We're overrun!
Just keep shooting!
Get them doors barricaded.
There's no besting the O'Driscolls.
The bookcase, son.
Nerede kitaplık lan kodum?
Get the door blocked.
Kitaplık nerede?
Arthur, move that bookcase. Come on. Get those doors barricaded quick. Good. Now, everyone, I got this. Get these windows covered quickly. John, you take the windows over there. Charles, you take the side door there. Arthur, you take the windows in the back. Go.
Jesus Christ!
I always said that Kieran's lost his head.
Is everyone accounted for?
Kansız köpekler gelin.
Hey, I said is everyone accounted for?
I don't know. I think.
That's Mrs. Adler. She's still out there. Cover me.
Okay.
Hold on. Sadie? Sadie! Sadie? Why didn't you get inside?
And miss all this? Come on, Arthur.
Now we go back. We need you in the house, Mrs. Adler.
Oh, no, they don't.
Köpek.
Over there! They're in a skiff.
Sadie!
Back toward the house, all right? They need us.
Lan.
Yeah, why don't you?
Lan oğlum ya ne salak karısın be. Sokacağım ama ha derdine.
By you.
You okay?
Charles, come on.
Your story is nearly
Nearly got Hold back! They was ready for us! Look out! Cowards!
Şerefsizler.
We okay? I think so. Except for Kieran here. Ugh, poor kid.
Kör ya.
Mr. Swanson, would you take this boy and bury him someplace near, but not too near?
Of course. Charles, help me with the body. We need to get this place cleaned up. Mr. Pearson, Miss Grimshaw.
Already taken care of it. Come on now, work!
Kerian onlara
Colm O'Driscoll.
That man can really hate.
ihanetin bize de iyiliğin bedelini ödedi. Gözlerini oyup başını kesmiş şerefsizler.
So can I, Arthur. So can I. We need to get moving. Away from here.
So we should start looking for another camp.
You ain't thinking big enough, Arthur. You ain't seeing the vastness of our problems and our opportunities.
I'm not sure I get you.
Oğlum ne fırsatı, hasta herif.
You will, son. You will. Meet me near the trolley station. We got work.
Shall we?
Yep.
Bir de bu şerefsizleri temizleyeceğiz. Timsahlara yem olacaksınız lan köpekler. Lan çok sinirlendim ya. Oğlum oğlanın gözlerini oyup başını kopardılar.
He saved my life, and I could not save his. Mrs. Adler fought braver than any of us. She is driven by powerful forces I scarcely understand. That's what love has done to her, I guess.
Evet, maalesef küçük kıyamet koptu burada. Gerçekten küçük kıyamet koptu. Bu neydi böyle ya?
Sorry, I should go focus on my devotional.
Gerçekten neydi böyle yani? Kadının üstü hala öylece kan gölü oğlum. Şuna bak. Üstü hala kan gölü.
Oh, Arthur, I can't believe those pigs did that to him.
To Kieran?
He was such a gentle soul.
Yeah, he saved my life one time. I'll miss him.
You make the bastards pay, Arthur.
If we get the chance, we surely shall.
Maalesef Kerian'ı da bizim hayatımızı kurtaran, bizim hain zannettiğimiz ama hayatımızı kurtaran Kerian'ı da O'Driscoll'ların hain, korkunç şekilde katletmesiyle Kerian'da ikinci kaybımız, Kerian'da kaybettik. Işıklar içinde uyu Kerian. Fedakarlıkların, maalesef yaptığın fedakarlıklar senin sonunu hazırladı. Her şey için çok teşekkürler. Sana bütün herkes minnettar Kerian. Evet, ikinci yaprak dökümü. Maalesef yaprak dökümü bu şekilde hızlı bir şekilde gidiyor. O'Driscoll'lar, o vahşi katiller yine yapabileceği en çılgın şeyi yaptı ve Kerian'ı katlettiler. Bunun hesabını sorduk, kampımızı savunduk, kadınları ve çocukları koruduk ancak bu iş Colm'un kendisi ölene kadar asla bitmeyecek. Bunun hesabını onlara çok büyük soracağız. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.